Rıza Bey, Kızılay Genel Başkanı'nın Bartın programı oldu. Bu programla ilgili neler söylemek istersiniz?
Yakın geçmişte bir afet geçirdik. Geçirdiğimiz afette kadın kollarımız, gençlik kollarımız, yönetimimiz sahadaydı. Genel Merkez Yönetim Kurulu üyelerimiz, Genel Başkanımız ve Genel Müdürümüz afette hizmet eden arkadaşlarımıza teşekkür etmek, önümüzdeki afetlere daha hazırlıklı olmalarını sağlamak üzere motive etmek amacıyla bizleri bir, bir buçuk saatlik bir ziyarette bulundu. Önce Zonguldak, Bartın, şimdi de Karabük ve Kastamonu istikametine geçiyorlar. Buna biz kısaca Genel Başkanımızın gençlerle buluşması diyoruz.
Peki bu ziyaretin Bartın için faydalı olduğunu düşünüyor musunuz?
Bartın için çok faydalı oldu. Allah nasip ederse yeni Kızılay binamızın teşkil edilmesi, içinin yeniden düzenlenmesiyle ilgili hem Genel Başkanımızdan hem yönetim kurulu üyelerinden hem de Genel Müdürümüzden çok büyük destek aldık. Ankara bazında da destekleyecekleri bu olayı bir an önce Bartın'a yeni bir Kızılay binası, yeni bir aşevi araçları ve ilk yardım araçlarının Bartın'a geleceğiyle ilgili sözler aldık. Öncelikli hedefimiz yeni binamıza geçmek, sonra da diğer eksiklerimizi tamamlamak.
Ve benim sorularım arasında da vardı. Siz ben sormadan değindiniz ama bir başka konu daha var. Kızılay Kan Merkezi.
Evet.
Bunun için çeşitli kan bağışları, etkinlikler de düzenlenildi. Genel Başkan'ın bununla ilgili bir sözü oldu mu?
Genel Başkanımız bina bittikten sonra Bartın'a geleceklerini ve Bartın'da bununla ilgili ciddi bir çalışma yapacaklarını, altyapısı olan illerden kan merkezine hayır deme şanslarının olmadığını bize dile getirdi ve çok sevindirdi gerçekten.
Peki yeni bina kan merkezine uygun olacak mı?
Yeni binanın alt kısmını kan merkezine uygun şekilde yapıyoruz. Önceden planlamamızda yeni bir kan merkezi açacakmış gibi planladık çünkü.
Hizmet binası ne zaman başlar?
Sayın Milletvekilimiz ve Adalet Komisyonu Başkanımız Yılmaz Tunç Bey ve AK Parti İl Başkanı Sayın Turan Kalaycı Bey bu konuyla ilgili yakın ilgileri üzerinde devam ediyorlar. Bizlerle çok ilgilendiler. Bu arada kendilerine de çok teşekkür ederim. Yer tahsisi ve inşaatın yapımı ile ilgili TOKİ ile ön görüşmeler tamamlandı. İnşallah yakında temel atma töreni olur. Biz de bekliyoruz.
Kızılay Haftası içerisindeyiz. Önemli etkinlikler düzenlediniz Bartın Şubesi olarak.
Evet.
Bu etkinliklerle ilgili de düşüncelerinizi alayım.
Kızılay Haftası dolayısıyla tabii bizim en büyük geçmiş dönemdeki Abdipaşa, Zafer ve Ulus bölgesindeki insanlarımızdı. Hanelere yeniden tek tek dolaştık. Çocuklarımızla ilgilendik. Okullara gittik. Hediyeler dağıttık. Kızılay bilincini artırdık. İnanın her biri birer Kızılay gönüllüsü olmuş. Çünkü afet görmeden insanlar Kızılay'ın da ne olduğunu tam bilmiyordu. Dolayısıyla biz güzel bir etkinlikler düzenledik. Türkiye'nin dört bir tarafında olduğu gibi Bartın'ın da başta ana sınıflarında ve ilkokullarında olmak üzere Kızılay bilincini artırmaya çalışıyoruz. Çünkü afetlere hazırlık küçükken başlamazsa büyüdükçe unutulan bir noktaya geliyor. Çocuklarla afetlere hazırlık yapıyoruz.
Sayın Genel Başkan da buradaki konuşmasında değindi. Ülke genelinde de aynı tablo var. Bartın'da da ne yapılırsa yapılsın belli bir kesimi memnun etmek pek mümkün olmuyor. Sizce Kızılay Kurumu neden yıpratılmak istiyor Sayın Başkanım? Yani bunun için neler yapılmalı?
Biz şöyle bir karar aldık Bartın Kızılay Yönetimi Kadın ve Gençlik Kolları olarak.
Yani
Bütün seslere kulakları tıkayıp sadece vicdani sesimizi dinlemeye karar aldık. Biz vicdanımızla hareket ediyoruz. Kimsesizlerin kimi, yoksulların yanında olan hamisi olmak istiyoruz. Kimsesizlerin, çocukların sesi olmak istiyoruz. Diğer seslere tamamen kapalıyız şu an.
Başka eklemek istediğiniz varsa Sayın Başkanım.
Size de ilginizden dolayı çok teşekkür ederim. Genel Başkanımızın, Genel Başkan Yardımcımızın, Yönetim Kurulu üyelerimizin ve Genel Müdürümüzün bir arada Bartın'a ziyareti son 30 yıldır gerçekleşmemişti. Ben onur ve gurur duyuyorum bizi bu şekilde onur ettikleri için.